Merhaba değerli arkadaşlar. Scratch 3 programıyla siyasi eğilim analizi uygulaması yaptım. Burada belli siyasi sorular soruluyor. Biz sorulara kendi düşüncemize göre, fikrimize göre cevaplar veriyoruz. Cevapların alacağı şekle göre en fazla hangi cevabı verirsek sosyalist, merkez sol, merkez sağ ya da milliyetçi çizgilerde çıkacağız. Mesela uygulamayı bir deneyelim. Ülkenin kalkınması için şirketleri kamulaştır. Eğer şirketlerin kamulaştırılmasını tamamen devletçiliği istiyorsanız kesinlikle evet. Yarım kamulaştırma istiyorsanız karma eğitimi evet, hayır ve kesinlikle hayır. Ben kamulaştırmaya hayır diyorum. Biraz özel sektör yanlısıyım ama kamulaştırmayı da biraz mesela madenlerde, barajlarda falan olabilir. Okullarda din eğitimini yasakla. Yasaklamayı kesinlikle evet diyorsanız ona göre, evet diyorsanız ona göre, hayır diyorsanız ona göre kesinlikle hayır. Ben din eğitiminin yasaklanmasına kesinlikle hayır diyorum. Din eğitimi okullarda verilmeli bence. Bireylerin çıkarları ülkenin çıkarlarından önce gelir. Bireylerin çıkarları ülkenin çıkarlarından önce bence gelmez arkadaşlar. Ama sizce gelir diyorsanız herkesin fikir özgürlüğü var. Evet ya da kesinlikle evet diyebilirsiniz. Ben hayır diyorum buna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayır dediğimiz zaman hayır oyları 2 oldu. Bir defa da kesinlikle hayır demişiz. Hangisine tıklarsak onun oyu bir artıyor. En sonunda bir sonuca varacağız. Yabancı sermaye ülkeye gelmesin. Yabancı sermaye ülkeye gelsin mi arkadaşlar? Bence gelmesin. Ya da gelsin. Yabancı sermaye ülkeye gelsin ya. Ana dilde eğitim haktır. Arkadaşlar bu çok tartışmalı bir konu. İsteyen istediği cevabı verebilir. Ben bir ülkede bir tane resmi dilde eğitim yapılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kesinlikle hayır diyorum. Savunma harcamaları gereksizdir. Savunma harcamaları gereksizdir diye düşünüyorsanız, enternasyonalist bir çizgideyseniz evet ya da kesinlikle evet destekleyebilirsiniz. Ben kesinlikle hayır diyorum. Savunma harcamaları çok gereklidir. Kürtaj hakkı güvence altına alınmalıdır. Kürtaj hakkı güvence altına, yani çok tartışmalı konular bunlar.
Belli durumlarda tabii yapılmalı. Evet diyelim buna. Belli durumlarda. Eşcinsel evlilik yasal olmalıdır. Ben kesinlikle hayır diyorum. Herkes kendi fikrine göre karar verebilir. Zenginlik eşit olarak paylaşılmalıdır. Zenginlik eşit olarak paylaşılmalı mıdır arkadaşlar? Bu solcular eşit olarak paylaşılmalıdır diyor. Sağcılar da diyor ki arkadaş herkes çabasına, başarı oranına göre zenginlikten pay almalıdır diyor. Ben şuna ortalama bir hayır diyeyim. Devlet internete sansür getirmemelidir. İnternete sansür getirilmemelidir. Bence getirilmelidir arkadaşlar. Belli konularda sansür olmalı. Hayır. Şimdi bakalım bir ne olmuş. 2 evet demişiz. 4 hayır demişiz. 4 kesinlikle hayır demişiz. Kesinlikle evet. Sosyalistler 0. Yani biz sosyalist değilmişiz arkadaşlar. O belli oldu. Ülkede nükleer santral istemiyorum. İstemiyorsanız kesinlikle evet veya evet'i, hayır istiyorsanız hayır veya kesinlikle hayır işaretleyebilirsiniz. Ben kesinlikle istiyorum arkadaşlar. Nükleer santral düzgün kullanılırsa çok temiz bir enerji alanı ve bizim elektrik ihtiyacımız çok fazla. Enerji ihtiyacımız, kesinlikle hayır diyorum. Devlet toplu taşımaya yatırım yapmalıdır. Yatırım yapmalıdır ama ne kadar yapmalıdır? Kesinlikle evet diyecek kadar da yapmalıdır demiyorum. O yüzden evet diyorum. Devlet ekonomiye müdahale etmelidir. Devlet ekonomiye belli alanlarda müdahale eder ama bence çok müdahale etmemelidir arkadaşlar. Hayır diyorum. Basına sınırsız özgürlük tanınmalıdır. Sınırsız özgürlük kesinlikle tanınmamalıdır arkadaşlar. Sınırsız özgürlük yani nereye varacağı belli olmaz. Basın özgürlüğü konusunda ben çok iyimser değilim işin açıkçası. Kesinlikle hayır diyorum. Çünkü basın özgürlüğü adı altında manipülasyon ve provokasyonlar yapılabiliyor. Yerel yönetimlere özerklik verilmelidir. Ben kesinlikle verilmemelidir taraftarıyım. Alkol ve sigara serbestçe satılmalıdır. Yani belli sınırlamalar getirilebilir. Hayır diyorum. Duruma bir bakalım. 3 evet, 6 hayır, 7 kesinlikle hayır demişiz. Biz milliyetçi tarafımız ağır basıyor herhalde ve merkez sağ tarafımız. Sosyalist kesinlikle değilmişiz. Hukuk hiçbir koşulda esnetilemez. Hukuk arkadaşlar Esnetilebilir bence. Bazı konularda esnetilebilir ya da esnetilemez. Buna evet diyelim, esnetilemez diyelim. Ülkenin kalkınması için şirketleri kamulaştır. Kamulaştırmayalım abi şirketleri. Şirketleri kamulaştırılır mı? Ben özel sektör taraftarıyım arkadaşlar. Kesinlikle hayır diyorum. Okullarda din eğitimini yasakla. Kesinlikle hayır diyorum. Esnetilemez bence. Milliyetçi çıktı. Tanrı Türk'ü korusun. Eğer diğerleri baskın çıksaydı, diğer şıklar başka bir parti çıkacaktı. Mesela merkez sağ baskın çıksaydı AKP çıkacaktık. Merkez sol baskın çıksa CHP. Sosyalistler baskın çıksa da sanırım TİP miydi, HDP mi yapmıştım programı tam hatırlamıyorum. Ben aşırı sağcıymışım arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Uygulamanın linkini aşağıya atacağım. İsterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Scratch 3 programıyla yaptım bu uygulamayı. Yeni yaptığım uygulamayı paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İçeriği beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.